Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili çocuklar, tekrar hayırlı Ramazanlar. Hepinize hürmetle, muhabbetle selam ediyorum. Ümit ediyorum ki Ramazan ayını güzel bir şekilde değerlendiriyorsunuzdur. Bugünkü konumuz Ramazan ayı ile alakalı ve Ramazan'a has bir ibadet olan teravih namazıyla başlamak istiyorum. Teravih, terviha kelimesinin çoğuludur sevgili çocuklar. Terviha ise istirahat etmek, dinlenmek, huzur duymak, sevinmek ve bir işi kolaylaştırmak ve nöbetleşe yapmak anlamına gelir. Teravih namazı Ramazan ayında yatsı namazının son sünnetinden sonra kılındığı ve her iki ya da dört rekatında bir selam verildiği ve aralarda istirahat edildiği, dinlenildiği için bu adı almıştır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetiyle sabit olan teravih namazı her Müslümanın Ramazan ayında yatsı namazından sonra mutlaka ifa etmesi gereken önemli nafile ibadetlerden bir tanesidir. Bir diğer başlığımız Ramazan'la alakalı itikaf. İtikaf da yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bıraktığı sünnetlerden bir tanesidir. Kur'an-ı Kerim'de de itikafla alakalı ayetleri okuyabiliriz. İtikaf, Ramazan'ın son on gününde kendini ibadete adamak, hasretmek, yoğun bir şekilde buna vakit ayırmak denilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayının son on günlerinde bu sünneti ifa etmiş ve bize de sünnet olarak bırakmış. Ramazan'la ilgili diğer başlığımız fitre ya da fıtır sadakası. Sevgili çocuklar, Ramazan ayında üzerine zekat vacip olan her Müslüman için mutlaka fitre verilir. Fitre, İnsanın yaşadığı ülkenin şartlarına göre yediği yemeğin ortalaması hesap edilerek hesaplanır. Avusturya şartlarında iki öğün yemek on euro olarak hesap edilmiş. Her Müslüman her Ramazan ayında bir fakirin iki öğün karnını doyuracak şekilde para vermesinin adı fitredir ve bu Ramazan vesilesiyle mutlaka bunun fakirlere ulaştırılması gerekir. Sevgili çocuklar, son olarak Ramazan'la ilgili bir takım soru cevap şeklinde e, dersimizi bitirmiş olalım. Niyet etmek ne demektir? Niyet, içten bir şeye karar vermek, bir işi niçin yaptığını kesinlikle bilmek demektir. İbadetlerde niyet şarttır. Niyetsiz ibadet olmaz. Fakat bu niyetin ille dille söylenmesi gerekmiyor. Kişinin ibadete başlarken ne yaptığını bilmesi, niyetini kalbiyle yapması da yeterlidir. Onun için sahura kalkmak aslında bir niyettir. Sahur bittikten sonra ben tüh dilimle niyet etmeyi unuttum deyip sakın oruç tutmamazlık yapmayın. Eğer oruç tutacaksanız kalben bunu biliyor olmanız yeterlidir. Sevgili çocuklar, oruçluyken insanın dişini fırçalaması su yutma tehlikesi olduğu için çok fazla tavsiye etmiyoruz. İftardan sonra ve sahur bittikten sonra oruca başlamadan dişlerinizi fırçalayabilirsiniz. Ama oruçluyken bunu tavsiye etmiyoruz. Şayet oruçluyken hastalanır, doktora ya da hastaneye gidersek, doktor da bize iğne vurursa orucumuz bozulmuyor. Çünkü iğne ilaçtır, gıda değildir sevgili çocuklar. Yine Ramazan ayında eğer kan vermek zorundaysak, kan vermişsek bunun da orucu bozmadığını bilmemiz gerekiyor. Ramazan ayında kusmak oruçluyken orucu bozmaz sevgili çocuklar. Vücudumuza sürülen herhangi bir krem orucu bozmaz. Ama burun damlası kullanmışsak oruçluyken bunun orucu bozduğunu hatırlatalım. Unutmayın, kimse kimsenin yerine oruç tutamaz.
Orucu hurma ile açtığını söylüyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam. Şayet imkanımız varsa ve bulabilirsek iftar sofrasında hurma ile açmak tavsiye edilmiş bir nebevi uygulamadır. Ama hurma bulamamışsak da şart değil, su ile ya da bir başka nimet ile orucumuzu açabiliriz. Sevgili çocuklar, hepinizi bu vesileyle tekrar Ramazan ayında güzel güzel oruç tutmaya, Kur'an okumaya, evlerde teravih kılmaya ve Ramazan'ın son on gününde biraz daha fazla yoğunlaşarak ibadete davet ediyor. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun.